Arkadaşlar merhaba. Öyle günler geçiriyoruz ki bu hani kurumsal, tırnak içinde kurumsal kiralama firmaları var ya, işte Blue, işte bilmem ne. Siz biliyorsunuz isimlerini. İnsanlar e, bunlara evlerini veriyorlar. Özellikle Türk emlakçı ve Türk kiracıyla uğraşmamak için. Hatta bir miktar da ucuz veriyorlar. Onlar da biz expat buluruz, şunu buluruz, bunu buluruz. Tabii sistem bu zamana kadar işliyordu. Şimdi o kadar çok şikayet var ki işte adı üzerinde B firması e, bize sözleşmede yazdığı küçük harflerle maddelerde uzatma hakkını kullanmak istiyor. Evimizi vermiyor. E, bu firmalardan şikayetçiyiz. Evin içinde oturan, atıyorum İranlı direkt bizi buluyor, arıyor. Sen bu evi bana ver. Firmayı çıkaralım diyor. Sonra firmayla İranlı birbirine giriyor. Garip garip hikayeler duyuyoruz. Çok normal. Türkiye'de kurumsallık sadece tabelada vardır. Emlak firmalarında da böyledir. Tabelada bakarsın böyle renklidir. Kimileri kırmızı, kimileri lacivert, renklidir. İçindekilerse ipten kazıktan kopmuş adam ofis açmıştır veya çalışanlar daha önceki işlerinden kovulmuş ya da batırmıştır. E, yani hepsi için demiyorum bunu da. E, bunlar da vardır işin içinde. Diğer bu konuştuğumuz firmalar da aynı şekilde. Dolayısıyla evlerinizi bu tür firmalara vermeyin. İnanın bana daha fazla uğraşırsınız. Başınız daha fazla ağrır. Benden söylemesi. Haberleri ilk ben veririm. Ardımdan zaten bunun kokusu altı aya çıkar. Hoşça kalın.